Hatay'da kanseri yenerek sağlığına kavuşan üç buçuk yaşındaki Fenerbahçeli Tamer Talha Oğuz için düzenlenen etkinlikte Fenerbahçeli taraftarlar sarı lacivertli umut balonlarını gökyüzüne bıraktılar. İskenderun Fenerbahçeliler Derneği tarafından İskenderun Yelken İhtisas ve Su Sporları Kulübü'nde organize edilen etkinlikte minik Tamer Talha ve ailesine moral verildi. Programa çok sayıda Fenerbahçe taraftarı, ilçe protokolü ve sevenleri katıldı. Yaklaşık on dört ay boyunca kemoterapi ve radyoterapi gören Tamer Talha'nın hastalığı yenmesi ailesi ve sevenleri için büyük bir mutluluk kaynağı oldu.
Dördüncü evre beyin kanseri teşhisi koyulan Tamer Talha Oğuz'un babasıyım. Bugün İskenderun Fenerbahçeliler Derneği'nin bir kahvaltı programında çok güzel sürprizlerle karşılaştık. Ee, bize bu programa davet eden ve bu programda emeği geçen tüm Fenerbahçe ailesine teşekkür ediyoruz. Başta Mustafa Başkanımız olmak üzere. Sürpriz, <laughs> ya bu sürpriz bizi gerçekten onur etti. Duygulandık. Tamer bugün çok mutlu. Allah hepsinden razı olsun. Rabbim bu hastalıkla savaşan tüm kardeşlerim. Ya şimdi o her balonun içerisinde ayrı bir umutu uçurduk. Bu hastalıkla savaşan kardeşlerimizin bazı şeylere inanarak başarabildiğimizi gösterdiğimize inanıyorum. İnşallah bu hastalık sürecinde Rabbim bütün hastalarımızın yanında olur. Umutları her zaman var olsun. Umut her zaman gerçekten var.
Etkinlikte küçük taraftara çeşitli hediyeler verilirken Fenerbahçe'nin renkleri olan sarı lacivert balonlar umut dilekleriyle gökyüzüne bırakıldı. Etkinlik taraftarların Tamer Talha için umut dolu gökyüzü mesajıyla sona erdi. İskenderun Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Mustafa Düzen ise şöyle konuştu.
Bugün bu etkinliğimizin ana teması iki buçuk yaşındayken dördüncü evre beyin kanserine yakalanan Tamer Talha Oğuz kardeşimizin iyileşmesi şerefine bu kahvaltıyı ona adadık. Ailesiyle beraber onları misafir ettik. Sayın Kaymakamım, Sayın Başsavcım ve Büyük Fenerbahçe taraftarı iştirak ettiler. Güzel bir kahvaltı organizasyonundan akabinde e, sarı lacivert balonlarımızı gökyüzüne bıraktık. İnşallah e, darısı bütün e, acı çeken, rahatsız olan minik kardeşlerimize, çocuklarımıza Allah kimseyi e, evladıyla sınamasın. Biz Tamer Talha Oğuz'un ve diğer bütün e, Rahatsız olan çocuklarımızın yanındayız, destekçisiyiz elimizden geldiği kadar. Dernek olarak yıllardan beri bunun peşindeyiz, bunu yapıyoruz. E, Fenerbahçe taraftarına bugünkü bu güzel organizasyona teş- teşrif ettikleri için müteşekkiriz. Çok sağ olun, var olun. Ee, Tamer Talha'nın onuruna uçurduğumuz, iyileşmesinin onuruna uçurduğumuz balonlar inşallah yerini bulur. Burada daha başka hastalar varsa inşallah onlar da şifa bulur. Ee, kahvaltımıza teşrif ettiğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu sene Fenerbahçe'de her alanda şampiyon olur. İnşallah. En büyük dileğimiz o.
Evet, hazırsak Tamer Talha bırakıyorsun balonu. Hadi bakalım. Bırakalım balonları. Bırakalım balonları.